Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere basit bir şekilde yatırımlı veya yatırımsız bir şekilde nasıl Dogecoin mining yapacaksanız bunlardan bahsedeceğim. E, mining gibi düşünmeyin, yani bilgisayarınızın veya telefonunuzun işlemcisini, ekran kartını hiçbir şekilde kullanmayacak. Site normalde yatırım sistemi ama yatırımsız bir şekilde de size zaten hoş geldin paketi veriyor. Bu arada öncelikle videoya geçmeden önce şöyle sizlere söyleyeyim. Hiçbir şekilde sizlere yatırım tavsiyesi vermiyorum bu siteye veya isterseniz yatırım yapabilir, isterseniz yapmayabilirsiniz. Bu sizin sorumluluğunuz altında bir şey. Ben sadece siteyi tanıtıyorum. Ben yatırımımı yaptım. Bu siteden yatırımsız bir şekilde de kazanç sağlayabilirsiniz. Yatırım yapın demiyorum. Bunu söyleyeyim çünkü birçok sitede böyle başıma olaylar geliyor. Sizlere bilerek dolandırıcı olan siteleri tanıtmıyorum. Bu site bana iki aydır olduğu söylendi. Ben de inandım ve siteye toplam beş yüz Dogecoin'lik yatırım yaptım. Şu anda çekim aşamasına gelmek üzereyim ama e, ödeme kanıtı videosunu Telegram, yani ödeme kanıtı videosu değil de ödeme kanıtını te- Telegram grubumuzda paylaşacağım. O yüzden açıklama kısmında bulunan Telegram grubumuza gelmeyi unutmayın. Bu arada kendi görev yap kazan sistem kuruldu arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Bilinmeyenler varsa ise bu siteye de gelebilirler. Açıklama kısmında bu sitenin de linki var. Şimdi daha fazla burada vakit kaybetmeden sitemize geçelim. İyi seyirler. Site normalde bu şekilde ama benim tarayıcım Türkçe'ye çevirme e, olmadığı için sizlerle beraber bu, bu siteye Google üzerinden gireceğiz. Bu arada sitenin açıklama kısmında linki var, onu söylemiş olayım. Açıklama kısmındaki linkten siteye giriş yapabilirsiniz. Buradan hemen siz Google Chrome kullanıyorsanız Türkçe diline çevir bölümüne basa, basarak Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Burada Black Doge şimdi kayıt ol ve ücretsiz Dogecoin için madenciliğe başlayın diyor. Şimdi arkadaşlar siz isterseniz buradan paketlere bakabilirsiniz. Buradan her şeye bakabilir veya oturum aç bölümünden kaydol bölümünden kaydınızı tamamlayabilirsiniz. Benim bir hesabım olduğu için hemen e, kay-, hesap giriş bilgilerim kayıtlı, hemen girişimi yapıyorum. Evet, girişimi yaptım. Şu anki bakiyem yüz kırk dört Dogecoin. Günlük olarak şu anda yirmi beş Doge. Bunun değerine hemen bakalım. yirmi beş Dogecoin değeri şu anda günlük olarak on T L. Yani şu anda bu siteden günlük olarak on T L kazancım varmış. on Doge kendisi, on beş Doge ise yatırım paketimi veriyor. Yani şu anda benim hesabımda kaç T L var? Şu anda benim hesabımda altmış bir T L'lik ve daha fazla belki bunu yüz kırk dört yaptığımız zaman altmış iki lira altmış kuruşluk Dogecoin bulunmakta. Buradan da da görebilirsiniz. Referans kazancı sıfır. Bu kazancı nasıl arttırabilirsiniz? Ee, burada ortaklık bölümü var. Ortaklık bölümünden buradaki linki arkadaşlarınızla paylaşarak referansınızdan kazanç elde edebilirsiniz. Referans adresiniz burada. Toplam referansım sıfır, toplam referans yatırımı sıfır, referans kazançları sıfır. Şimdi buraya nasıl yatırım yapacaksınız? Buradan yatırım bölümüne geliyorsunuz.
Buradan minimum beş yüz Doge gördüğünüz üzere ve yatırım tuşuna basıyorsunuz. Size bir adres veriyor. Bu adrese yatırımınızı yapıyorsunuz arkadaşlar. Nasıl çekim yapacaksınız? Çekil bölümüne geliyorsunuz. Sizin buraya bir adres kaydetmeniz lazım. Hemen buradan e, ben genellikle Paribu hesabımı kullanıyorum. Bu arada nasıl Bitcoin cüzdanı, nasıl e, Dogecoin cüzdanı veya kripto para cüzdanı kurulmasını bilmiyorsanız videoyu beğenin. elli like geldiğinde böyle bir seri başlatmayı düşünüyorum. Hangi kripto para cüzdanları daha iyi, nasıl kurulacak, nasıl cüzdan oluşturacağız, bunlarla ilgili bir seri başlatmak istiyorum. O yüzden hemen videoyu beğenmeyi unutmayın. Buraya Dogecoin adresinizi, buraya miktarı mesela iki yüz elli, minimum çekim iki yüz elli Doge ve çekim yapabiliyorsunuz. Şimdi paketlere bakalım. Paketler bölümüne geldiğimiz zaman yüzde üçlük dünya paketi var. Yani bu beş yüz Doge, günlük on beş Doge kazanç ve toplam kazanç yedi yüz elli Doge. Bu paket elli günün sonunda bitiyor. En yüksek paket ise üç nokta yedilik Zeus paketi. Bunun toplam yatırımı yüz bin Doge, toplam geriye alımı ise yüz altmış altı bin Doge. Günlük olarak üç bin yedi yüz Doge'lik bir kazancınız oluyor. Arkadaşlar tekrar diyorum, yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım yapmak isteyen yatırım yapar ama sorumluluk kabul etmiyorum. Sitenin kapanacağını bildiğimden değil, site kapanacak mı onu da bilmiyorum. Ama şu anda site sağlam bir şekilde devam ediyor. Burada bütün paketlere göre kendinize uygun alabilir veya yatırımsız bir şekilde devam edebilirsiniz. Burada mailleri, numaraları, bu numara büyük ihtimalle ya ararsınız ya da e, WhatsApp'tan iletişim kurabilirsiniz. Burada da Telegram grupları bulunmakta. Buradan da e, mail, mail yollayabiliyorsunuz herhalde. Bunu tam bilmiyorum. Abone ol bölümü. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Size bu kadardı. Size tabii ki de siteyi net bir şekilde anlatamıyorum ama şimdi sizler tabii ki de diyeceksiniz nasıl Dogecoin adresi oluşturacağız. Arkadaşlar bu Dogecoin adresini ben Paribu'dan oluşturuyorum. Hemen Paribu'ya giriyorum. Yani ben e, Dogecoin kullanıyorum. Birisi yorumlara yazmış, sen Paribu'yu öneriyorsan gerçekten e, devamını ben, siz tamamlayın artık dedim. Ben Dogecoin kullanıyorum. Şu an hesabımda üç yüz doksan dört liralık Dogecoin var. Bu arada daha fazla Dogecoin kazanma, Bitcoin kazanma videolarının gelmesini istiyorsanız hemen aşağıdan videoyu beğenip yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şu anda ben mantıklı şu an e, cüzdanımı yatırım olarak kullanıyorum. Bir yere yatırım yapmayı tavsiye etmiyorum. dört yüz seksen iki Dogecoin hesabımda var. on altı bin Satoshi Bitcoin hesabımda var. Ve yüz yirmi altı T L'de hesabımda var. Eğer Paribu hesabınıza bir para atacaksanız ve bunu kripto paraya yatırım yapacaksanız size tavsiyem belirli kısmını kripto paraya, belirli kısmını ya dolara ya da T L olarak kalsın. Çünkü e, mesela bin lira yatırıp bin lirayı kaybetmek var. bin lira hesaba yatırıp beş yüz lirayı kaybetmesi var. O bin lirayla da başka bir kripto paraya yatırım yapabilirsiniz. Ben şu anda yüz yirmi altı lirayı burada hesapta bıraktım. Yani buradan parayı buradan alabilirsiniz hesabınızda. Bu arada şimdi benim diyelim ki sizin hesabınızda bin Dogecoin oldu. Diyeceksiniz ki ben bunu Papara'ya çekeceğim. Benimle Telegram'dan iletişime geçip, e, konuşanlar arkadaşlar, yani bunu isteyenler bana o bin Doge'yi atıyor. bin Doge'yi de ben size değeri ne kadarsa yolluyorum. Yani öyle bir hesap yaptım. Eğer bin Doge'niz varsa, çünkü minimum gönderim bin Dogecoin, yani Doge çek bölümüne bastığınız zaman bin Doge çekim miktarı yüz Doge'ymiş, kusura bakmayın. yüz Doge olduğunda bana yolladığınız zaman ben size papara olarak geri dönebilirim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarıma bakarak da hem görev yaparak hem de Bitcoin kazanabileceğiniz videolar bulunmakta. Diğer videolarıma bakarak da dediğim üzere kanal sağlayabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.